Babasının amcası oluyor benim damadım.
Efendim.
Çoban Ali.
Ha buyur Ali. Yok, ben Düzce'deyim şu anda.
Komarları bulduk.
Düzce'deyim, Düzce'de.
Bunlardan deli bal oluyormuş.
Şunu çek şunu. Bak orada.
Nerede?
Ne?
Yukarıdaki daha net.
He.
Burada.
Bak orada mesela.
Burada çok komar var ya.
O demin geldiğimiz yerde çoktu.
He.
Burada fazla yok.
Evet. Yok yok, veremem Ali ben köpekleri. Benim hep bağlı benim köpeklerim. Yok yok, üç tane var, veremem. Çocuk vermez yani. Ben versem bile çocuk vermez. Nerede? Değirmencik'te misin?
Burası Çam Dağı.
He. Yok.
Komar bulduk. Biraz kestane var.
Yok yok, atmam ya zaten benim 3 tane kaldı.
Daha yerler varmış. Bakacağız.
Bunlarla domuza gidiyor.